Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Luna Classic'teki son durum beklentinin yanı sıra bu videoda daha çok Bitcoin ve genel kriptodaki beklentiler, kriptodaki düşüş beklentiler neler, nelerle karşılaşabiliriz, bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Videoyu geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız arkadaşlar. Bu bizler için önemli. Hepinizin aboneliklerini, desteklerini bekliyorum. Lunc fiyatları gördüğünüz üzere üç sıfır yedilere kadar bir gerileme gerçekleşti. Buradan tekrardan sıfır atarak, sıfır ekleyerek atarak üç sıfır bir bandına geldi. üç sıfır bir bandının üzerinde tutunması bizler için önemli ve üç sıfır on üç bin bandının kademli olarak bizlerin önemli olduğunu ve bu süreç içerisindeki yine bizler için Terraform Labs davası, ceza açıklamaları, Do Kwon belirsizliğindeki herhangi bir gelişme, bunun yanı sıra LUNC ve e, LUNC'taki yakım adımları ve U S T Repeg projeleri gibi birçok faktörün ilerleyen zamanlarda bizleri etkilemesini bekliyoruz. Özellikle İran-İsrail savaşı ile birlikte ekonominin kötü etkilenmesi, kriptonun bunlardan etkilenmesi gibi seçenekler ile birlikte Bitcoin'deki düşüşün doğrudan altcoin'lere ve bizlerin de ilgilendiği T R coin'lerine etki ettiğini görüyoruz. Sizlerle birlikte bu videoda ağırlıklı olarak Bitcoin'e bakalım ve başlayalım. Fiyatlar son yirmi dört saatte gördüğünüz üzere yüzde beşlik bir düşüşle altmış dört bin beş yüz dolar seviyesinde devam ediyor. Bitcoin altmış bin dolarlara kadar düşmesi tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri buluyor. Daha öncesi yine Binance davası, yine benzer savaş ilanları ile birlikte kriptoda da gerilemeler görmüştük. Bu gerileme ile birlikte birçok yatırımcı zarara uğradı. Özellikle vadeli işlemleriyle ilgilenen yatırımcıların fazlasıyla etkilendiğini görüyoruz. Yine bu savaş süreçlerinin yanı sıra S E C, A B D ve F E D. Her videoda dediğimiz bu üç ana faktörün bizlerin için belirleyici olacağını ve dünya klasmanındaki savaşlar, ekonomik durumunda doğrudan Bitcoin'i etkileyebileceğini söyleyelim ve hızlı bir şekilde de gelişmelere bakalım. Bitcoin için önemli beklentiler var. Yine, e, ayı sezonu ve boğa sezonu beklentileri ile birlikte önümüzdeki zamanlarda yine tekrardan yüz otuz dolarlara kadar, yüz otuz beş iki yüz dolarlara kadar çıkma beklentisi Bitcoin tarafından bulunuyor analizciler tarafından ve bu bizler için ekstra önemli. Bitcoin dominansı son üç yılın ilk kez yüzde elli yediye çıktı. Bu da tabii ki, e, kripto piyasasını etkileyen negatif faktörlerden bir tanesi olduğunu belirtelim. Önemli gelişmeler olarak baktığımızda Türkiye tarafında işsizlik oranı açıklanacak pazartesi günü ve bunun yanı sıra, e, çarşamba günü Avrupa bölgesi enflasyonu, perşembe günü yine listeleme ve on sekiz Nisan perşembe günü de A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi önemli seçenekler bizler için açıklanabileceğini söyleyelim. Ve bunun yanı Yanı sıra e, kripto paralar neden düştü, beklentiler ne yönde olarak baktığımızda on iki Nisan'dan bugüne artan gerilimin etkisiyle düştüğü, İran-İsrail savaşına bağlı olarak da düştüğü iddiaları gündemde arkadaşlar. E, tabii ki altcoin'lerde satış yaşanmasına önemli sebepler oldu. Bitcoin'in düşüşü, Ethereum'la birlikte düşüşü, üç bin fiyatının altına düşmesi ve piyasanın tekrardan halving temalı iyimserlik nedeniyle talepler güçlü. Hem Bitcoin E T F hem halving beklentileriyle yükseliş iddiaları, tekrardan e, fiyatları toparlayabilirlik iddiaları da gündemde olduğunu söyleyelim. Bu adımlar bizler için önemli olacak. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.